Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerif ayı Kur'an ayıdır. Kur'an ile hemhal olduğumuz, mukabelelerin okunduğu, hatimlerin yapıldığı bir aydır. Bu konuyla alakalı dikkat edilmesi gereken hususları, bir de özellikle kardeşlerimizden gelen şu soru var. Hocam, televizyondan takip ettiğimiz zaman hatim yapmış olur muyuz? Bu konuları sizinle paylaşmak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'anu huden linnâs. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Ramazan-ı Şerif ayını tanıtırken Ramazan öyle bir aydır ki Kur'an indirilmiştir. Yani Ramazan-ı Şerif'e değeri veren Kur'an-ı Kerim'dir. Dolayısıyla bizim Ramazan-ı Şerif ayında Kur'an ile mesaimizi fazlalaştırmamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim hatimleri yapmamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim mukabeleleri yapmamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'i Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde hatim yapmak kuvvetli sünnettir. Bu konuda alimlerimize baktığımız zaman ayda, yani Ramazan ayında bir hatim yapan var, iki yapan var, on günde bir üç hatim yapan var. Yani on günde bir olunca Ramazan-ı Şerif'te üç hatim yapan var. Hatta iki günde bir haftada hatim yapan kişileri görüyoruz biz tarihe baktığımız zaman. Dolayısıyla bizim de Kur'an ile münasebetimiz çok güzel olması gerekiyor. Evvela kendimiz mutlaka bir hatim yapmalıyız. Bir de mukabele sünnetini de ihya etmemiz gerekir. Ancak bu konuda dikkat edilecek husus şudur. Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde mukabele okumak veya hatim yapmak önemlidir. Dolayısıyla siz Ramazan'dan bir gün, iki gün erkenden başlamış olursanız Ramazan-ı Şerif'te hatim yapmış olmazsınız. Hocam sevap alamaz mıyız? Alırsınız. Kur'an-ı Kerim okumak sevaptır. Ama Ramazan-ı Şerif içerisinde bir hatim olmuş olmaz. Bazen kardeşlerimiz, özellikle hanım kardeşlerimiz iki gün önce, üç gün önce başlıyorlar. Niye? Kadir Gecesi'ne bitsin. Kadir Gecesi'ne bitmesin. Ramazan-ı Şerif'in sonuna kadar devam etsin. Hatta son günler çok fazla ibadete ağırlık vermemiz gereken bir aydır. Bu hususa özellikle dikkat çekmek istiyorum. Yani Ramazan hatimleri Ramazan'la beraber başlamalı, Ramazan bitmeden bitmelidir. Bu hususa dikkat etmeliyiz. Özellikle mukabelelere mutlaka katılalım. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki: "Ve mectema'a kavmun fi beytin min buyutillah." Herhangi bir topluluk Allah'ın evlerinden bir evde toplanır. Yetlûne kitâbellâhi ve yetedârasûnehu beynehum. Allah'ın kitabını aralarında okurlar, onu ders yaparlarsa illa nezelet aleyhimus sekine, manevi bir huzur onlara iner ve haffethumul melaike, melekler onları kuşatır ve gâşiyetumur rahmetü, rahmet onları kaplar Ve zekerahumullahu fîmen inde. Allahu Teala Hazretleri onları indi manevisinde değeri olan büyük meleklerin yanında över. Benim kullarım toplanmışlar, benim Kur'an'ımı okuyorlar, dertleniyorlar diye onlarla övülür. Onun için bir hatmimiz olsun ve mutlaka bir mukabeleye katılmış olalım. Gelelim diğer meseleye. Televizyondan hatim takip edersek hatim yapmış olur muyuz? Değerli kardeşlerim, hatim ifadesi Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar okumayla alakalı bir durumdur. Dolayısıyla biz Kur'an-ı Kerim'i dinlemekle, Kur'an-ı Kerim'i okumakla, Kur'an-ı Kerim'i anlamakla, hatta yüzüne bakmakla bile sevap alırız. Televizyondan veya YouTube'dan dinlediğimiz o Kur'an-ı Kerimlerden, mukabelelerden dolayı sevap alırız. Ama biz hatim yapmak istiyorsak mutlaka kendimiz baştan sona okumamız gerekir.